Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için Halil İbrahim Ceyhan ve Güzeller Güzeli Sıla Türkoğlu'ndan yeni görüntü paylaşacağız. Arkadaşlar, oyuncu Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun sosyal medyada muhteşem görüntüleri olay oldu. Halil ve Sıla çiftinden aşk dolu fotoğraflar, yepyeni görüntüler geldikçe sizlere sunmaya devam edeceğiz. Bunun için kanalımı izlemeye devam edin. En yeni ve muhteşem fotoğraflarıyla Halil ve Sıla çiftinden özel görüntüler, özel paylaşımlar.